E, hamilelik sırasında kanda yükselen bir takım hormonlar ki bu hormonlar östrojen, progesteron, melanin stimülan hormon denen pigment e, uyarıcı hormonun artmasıyla beraber gebelerde bir takım cilt problemleri meydana gelir. Bunlar sadece gebelikte görülmez aslında. Mesela özellikle doğum kontrol hapı kullanan, adet düzenleyici ilaç kullanan kadınlarda da görülür. Bu olay tamamen hormonal değişikliklerden kaynaklanan bir durumdur. Hangi bölgelerde görülür özellikle gebelik lekeleri? Yüzde, alın, burun, yanaklarda görülür. Meme başlarında görülebilir, koltuk altlarında görülebilir. Çoğunlukla doğumdan sonra büyük bir kısmında bu geçer. Özellikle koyu tenli esmer kadınlarda kalıcı olabilir, ömür boyu kalıcı olabilir. Açık tenlilerde genellikle doğumdan bir yıl ile altı ay gibi bir sürede kaybolur tamamen. Bunu önlemek tabii ki mümkündür. Bir takım koruyucu yöntemler vardır. Özellikle güneşten uzak durmak gerekiyor. Güneşe çıkıldığı zaman şapka ya da gözlük gibi güneşten korunmak için bir takım nesneler kullanılmalı. Daha da önemlisi yüksek koruma faktörlü güneş koruyucularla cildimizi aşırı güneşe, güneşle karşı karşıya, güneşe maruz kalmaktan korumamız gerekiyor. Çoğunlukla zaten doğumdan altı ay bir sene sonra kendiliğinden geçiyor. Ancak eğer oluştuysa da gebelik sırasında kesinlikle e, radikal tedavilere başvurulmamalıdır. Yani lazer, peeling gibi yöntemlere başvurulmamalıdır.